Tamam o beni hiç alakadar etmez.
Arkadaşlar merhaba.
He, ben böyle bu şekilde göndereyim kardeşim, orada yok.
Bugün
Ben hani
kaç gibi Kumla'ya gideriz belli olmaz ama Kumla'da size çok güzel bir video çekeceğiz. En uzun merdiven. Hani en uzun merdiven. Nasıl olabilir? En uzun merdiven işte yani çık çık bitmiyor. Onun da videosu getireceğim size. Buradan sözünü vereyim.
Bir tane daha çıkış vardı da.
Yani şimdi söz vermezsek tutmuyor. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Her zaman sözümü tutmuşumdur. Dediğim gibi işte oraya gittiğimiz zaman en uzun merdiven var orada. Uzunca çıkın çıkın bitmiyor. Çık çık bitmiyor. Onu size göstermek istiyorum. Ama oraya gittiğimde şu an daha aklımda değilim. Yine gördüm. Dediğim gibi işte gittiğim zaman böyle uzunca bir merdiven var. Çık çık bitmiyor. Biz bir kere şimdi gece gittik oraya. Gece gittik. Aa çık çık bitmiyor. Çıkıyorum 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 bitmiyor. La çıkıyorum çıkıyorum bitmiyor ya. Ama onu sizin gözünüzün önünde çık çık bitireceğim. Abi bir kere çıktık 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 çıktık. Ulan zor geldi, bir yola çıktık en son, böyle bir yol var. Oraya kadar çıkıyor. Bakalım o merdivenden bakalım video ile nasıl çıkacağız. Göreceğiz bakalım. Hadi kendinize bakın. Kumla'da geldiğim zaman, Kumla'ya gittiğim zaman o videoyu yapacağım. Çık çık bitmeyecek ama sizin için. Kendinize bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.